2021 yazından itibaren bir dargın bir barışık aşk yaşayan Cem Belevi-İrem Derici çifti, geçtiğimiz aylarda ihanet iddiasıyla olaylı şekilde ayrılmıştı. Meslektaşının kendisini manken Nergis Nesrullayeva ile aldattığı haberlerinin ardından sessizliğini bozan Derici, sosyal medya hesabından Belevi'ye yönelik isim vermeden sert bir paylaşım yaparak şu ifadeleri kullanmıştı. Yaz sonuna kadar İrem'i şutlarım, 35 yaşındaki şarkıcı, Cem Belevi'nin, böyle bir şey olabilir mi? Hala kendisini çok seviyorum, hala çok saygı duyuyorum. Asla kendisini aldatmadım. Hiçbir kadını aldatamam, beceremem böyle şeyleri. Aşkımı coşkuyla yaşayan bir insanım, cevabı sonrası ise şu açıklamayı yapmıştı. İrem Derici, aşka ayıracak vaktim yok, 35 dövmem var. İrem Derici, sonraki günlerde Nişantaşı'nda objektiflere yansımıştı. Konserden konsere koşturduğunu ve gece uyumadığını dile getiren şarkıcı, yorgun olduğunu söylemişti. Yeni şarkısı, Rastgele'yi tüm dijital platformlarda yayınlanan Derici, olumlu geri dönüşler aldığını da belirtmişti. Vücudundaki dövmeler dikkat çeken Derici, yeni yaptırdığınız dövmeler var mı sorusu üzerine alnını göstererek, 35 dövmem var, yaşım gibi 35. Yeni bir dövme yaptırıyorum. Alnıma, enayi, ya da, keriz, yazdıracağım, diyerek espri yapmıştı. Binlerce beğeni aldı. İrem Derici, son olarak sol elinin üstüne, İngilizce'de, kendine özgü ve otantik anlamına gelen, otentik kelimesini yazdırmıştı. Kareleri, yeni dövme alarmı notuyla takipçilerinin beğenisine sunan Derici, binlerce beğeni ve yorum almıştı. Seni affediyorum. Tüm bunların ardından sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ünlü isim, 7.9 milyon takipçili Instagram sayfasının hikayeler bölümünden yeni bir paylaşımda bulundu. Şarkıcı, üst tarafında, I forgive you, seni affediyorum, yazan bir yara bandının çizimini, 36. Dövmemi yapıyoruz, notuyla yayınladı. Derici'nin bu paylaşımı, kısa sürede sosyal medyada gündem oldu.